Agalar, hoş gelmişsiniz. Hanımlar, baylar, keyfiniz yerinde mi efendim? Nasılsınız? Blur tamam, siktik, Blur gitti. Sıkıntı yok. Sinema salonumuza hoş geldiniz. Büyülü Fener Sinema Salonu arkadaşlar. Her türlü erkek veya kız arkadaşınızla macera yaşayabileceğiniz, sadece 15 yaşındaki ergenlerin libidosunu doyurmak için tasarlanmış olan Büyülü Fener sinemaları. Ya şimdi Büyülü Fener diye de sinema var Ankara'da, amına koyayım. Dava edilmesek bari. Hoş gelmişsiniz arkadaşlar. Umarım keyfiniz yerindedir. Umarım herkes keyfi kekadır. Nasılsınız? Nasılsınız? Bulur yok. Bulur yok. Kafa sikmesin şurada. Bağırıp durmasın. Yalnızız. Keyfimiz keka falan. Kız arkadaş deyip ağlayan var ki alakasız. Tamam, iyisiniz, iyisiniz arkadaşlar. Ben bunu abartı buldum. Ben bunu biraz abartı buldum. Onu söylemem lazım. Hepiniz çok iyisiniz maşallah. Maşallah hepiniz çok iyisiniz. Allah iyiliğinizi arttırsın. Komşunuza, çoluğunuza, çocuğunuza versin inşallah. Amin. Allah'ı ağzımızdan eksik etmeyelim. Ya Rabbi ya Resulallah. Bismillah. Bismillah. Amin. Amin ecmain. Amin ecmain. Eyvallah arkadaşlar. İnşallah bugün de cennete gidecek kadar kredi kasmışızdır diyerek yayınımıza başlayalım. Agalarım, bugün güzel bir menüm olacağına inanıyorum. Daha doğrusu en azından taşşak bir menüm olacak. Geçen seferki oynadığımız oyun bana don değiştirtti gerçekten. Sağlam bir oyundu. Güzel bir gerilimdi. Hikayesi de bir tık gerdi yani. Bugün oyun konusunda o yüzden biraz daha troll, gırgır, şammatta, 31 etto yani rafine oyunlar olacak bugün arkadaşlar. Bugün rafine ve kalite oyunlar üzerinden ilerleyeceğiz eğer aksilik olmazsa. Onun dışında Reddit yaparız muhtemelen. Sohbet ederiz. IRL'i çok uzun tutmayacağım. 1-1,5 saat sohbeti patlatacağız. Sert sert selamlaşacağız. Hatta selamlaşın oğlum o ara. Nerede kuşların kanatları falan da çırpmıyor. Bu ne amına koyayım? 1-1,5 saat IRL yaparız. Eyvallah. Aboneler kesenize bereket. Çok teşekkür ediyorum. Hemen okuyacağım sizleri de. Çok sağ olun desteğiniz için. Eyvallah. Bütün gün kamyoncu bir sigara içtim. Winston'ın çakması Winstor diye bir şey içtim arkadaşlar. Winstor da değil, Wintor diye. Aman ya Rabbi, yani ciğer fethedici amına koyayım. Beni bayılttı. Ondan kurtulmak için sigarayı vesaireyi bekliyordum. Kusura bakmayın. Bir tık geç açmış olabilir. Bir tık dediğimde 3 dakika lan. 3 dakika bir tık dediğimde bekleyiverirsiniz. Ne olacak 3 dakikadan ya? 3 dakika kardeşim ya.
Arkadaşlar siz siz olun. Wintor'dan uzak durun. Bakın yemin ediyorum boğaz falan kalmadı. Konuştukça çürüyorum amına koyayım. Konuştukça. Aa! Aa! Oğlum bu ara sigara hiç yaramamaya başladı bana ya. <coughs> Vallahi hiç yaramıyor abi, bu ne ya? Önceden yarıyordu sanki salak. Da yani önceden en azından bu kadar şey yapmıyordu. Ne oğlum bu, ben erken ölmeye prom muyum amına koyayım? Millet 50 yıl içiyor, adamda hiçbir şey yok. Ben 2 senedir içiyorum direkt şey ya. Bırak demeniz iyi oldu arkadaşlar. Onu hemen yapayım ben o zaman. Onu iyi dediniz abi. Şu bırak mal yazanı sikeceğim hemen şimdi bak. O kaçtığını zannediyor aradan. Dur dur dur. Nerede? Aha siktim seni oğlum. İki de timeout yemiş. Dur bakayım. Ha, Mubot'tan yemiş. O yüzden dur la, banlamayın adamı. Dur timeoutlayın oğlum. Tamam siktim onu. Adamı yok ettiler de. Bana gerek yok. Time out diye tabir ettiğimiz hani mola. Mola yaptırdık ona yani. Abi Oz Silentium eyvallah. Rusos, Flusey, Burak, GZTK 100 bit. Artık yayınları bununla mı açsak kuşum? Bakalım abi. Kenarda dursun. Hemen okuyayım. Warwards <laughs> bu ne abi, ne attın amına koyayım, açıldı. İlslota eyvallah, kesenize bereket. Literally Crawl, Noldarin, Celebrimbor eyvallah. Ezgin, Peksil, Can Özdan galiba, Kerkenez CK, JK daha doğrusu, Sezer Karahan, Uhud TRKMN, Pudisoft, Erik von Meinstein, ilk vay destur amına koyayım baylar, aramızda general var lan. Vay amına koy. Katil Parmak Zenver <laughs> abonelik hediye etmiş. Çurska, Wits Untaken, Lithium, Küçük Kobra, Mahmut Tuncer Show 150 bit yollamış. Manseriz'e 100 bit yollamış. Ustam oynadın mı bilmiyorum ama hiç ama Town of Light'a bir bakabilir misin oynamadıysan? Hoşuna gider diye düşünüyorum demiş. Bakalım ustam. Bakalım. Emir Vecman Khan, Herakliyat 5 TL, kesenize bereket, hoş gelmişsiniz agalar. Çok sağ olun. Oğuz CK'cım, Mahmut Tuncer Show bir 50 bit daha, MOSKK, King of Heart. Abi bir sonraki yayını bu şarkıyla açar mısın? Yine böyle bir istek var. Tamam abi. Bütün yayınları istediğiniz şarkıyla açalım sırasıyla amına koyayım. Bakalım ilki bu. Bana niye bir şarkıyı çok hatırlattı ve hoşuma gitti?
Ekrana 31 koy daha iyi. Hay. Ben bunu bilmiyorum ve niyeyse bana şunu hatırlattı abi. Biliyorum.
Daim boş kal.
Bismillahirrahmanirrahim, ne oluyor? Biliyorum. Alakasız gelecek kesinlikle ama niyeyse içindeki bir ton bana şu şarkıyı çok hatırlattı abi. Bak aynısı ya. Serkan is my girl. Serkan is my girl. Olmadı mı? Amına koyayım aynı ya. Değil mi? <laughs> Değil mi agalar? Bu şarkı da güzel ama. Amına koyayım bu şarkıyı hala hala dinlerken çok korkarım. Çünkü bu şarkı bir ara FETÖ'cü olan Zaman Gazetesi'nin bilmem ne reklamında kullanılmıştı. Zaman Gazetesi reklamı diye. Ama yani şarkı güzel. Fethullahçı değilim. Şarkıyı dinlemeye geldim buraya. Ne aynen aynen he he. FETÖ'cü müyüm amına koyayım? <laughs> Ne diyorsun oğlum? Kafayı mı yedin lan? Salak. Bu ne abi? Bir de bununla aç demiş. Bu arkadaş şeyi de seviyor, ben eminim. Vietnam, herhangi bir Vietnam oyununu girip Fortunate Son şey yapıp köylü kesiyor abi. Vietnamlı köylü kesiyor. Bunu da seviyor arkadaş. Şaka bir yana güzel şarkı. Jimmy Baba. Ya nasıl alakası yok kanka? Nasıl alakası yok babacım? Nasıl alakası yok baba? Bak yani abi bu müzik eşittir şu sahne ya. Eşittir bu sahne kardeşim. Bu Amerikalılar da neyin tribini yaşıyorsa amına koyayım. Düşünsene savaşa gidiyorsun, o kadar brutal bir ortam ki yani yeniliyorsun hatta köylülere. Yani bu arada arkadaşlar racizm yapmıyorum. Racizm yok işin içinde. Adamlar köylülere yeniliyor abi. Gerçekten köylülere karşı savaşıyorlar. Gerilla Warfare'de ağaçlar konuşuyor, bu bir tuzakları her yerde, brutal böyle reisler şeyden çıkıyorlar, tünellerden çıkıyorlar. Adam pirinç tarlası ekerken bir anda keleş çekip taramaya başlıyor seni. Öyle bir ortam, böyle gidiyor adam savaşa.
Bir oyun vardı ya, onda çok yapıyorlardı. Bir dakika. Aa, burada çıkar mı acaba o sahne? Game desem acaba çıkar mı? Bir tane vardı. Rising Storm muydu amına koyayım? Heh. Şu oyunu da denemek istiyorum ya. Bir günü full böyle değişik FPS oyunlarına, multiplayer FPS oyunlarına ayıracağım. Uç baba uç. Fortunate sana amına koyayım. En büyük fantezisi herkesin abi. Bunu biz Arma'da yapıyorduk zamanında.
We have lost Charlie.
Actually,
We are taking Charlie.
Tribe bak herifi yaşadı abi. Ye de roketi ebenin amından 360 atılarak. Gör Fortune'u sen. Ne yapıyorsun oğlum? Konduruyor mu?
We are taking Charlie.
Çok beta bir sürücü bu. Bu sürücü beta arkadaşlar. Bir dakika. Rising Storm brutal bir tane süren vardı. Helikopter. Dur bakayım. Böyle yılan gibiydi herif. Hah bu. Bu abi bayağı iyi. Müzik var mı bilmiyorum ama arkada radyoyu açmışlar. Adam bıraktılar abi. <laughs> Evsi oğlum. Atmosfer bayağı iyi ya. Millet sikik bir trip yaşıyor abi burada.
We are taking Bravo.
Oğlum bu kadar yakın uçulur mu?
We are taking Charlie.
Ruh hastası mısınız ya? Bu pilotlar Türk baylar, bu pilotlar Türk. Aha verdi. Tabii ki abi.
Attack.
Tabii ki abi. Ain't exactly clear. Bak ses kulak.
RD support inbound. Take cover.
What's that sound? Everybody look what's going down. Roket geldi amına koy. Bunun bir sahnesi var. En son bir tanesi RPG ile vuruluyor. O sahne bayağı iyi. Şu galiba.
Attack. We are taking Bravo.
Dur bakayım. Şurada bir yerde arkadaşı vuruluyor.
We are taking Bravo.
Çıkın şu cehennemden, lanet olsun, çıkın! Oğlum niye indin? Amına koyayım, vurdular. Aa, kalktı.
Alpha is being attacked.
<laughs> Abi çok çok güzel an yaşamış pezevenkler. Gerçekten bayağı iyi an yaşamışlar. Adam çok iyi yedi götten abi. Biz ya bunlar Arma 3'te felaketti ya. Arma'da bir tane mod vardı.
Welcome to the Vietnam War.
Dur kardeşim, Vietnam falan şov çekmeyin. Bunlar Arma 3'te felaketti. Arma 3'te şey vardı. Nedir onun ismi? Bir tane video gördüm. Dikkatim çok dağıldı, kusura bakmayın. Bir tane mod vardı abi. Etrafı fethediyordun. AI'ye karşı oynuyordun. Herkes roleplay yapıyor. Military sim seni helikopterlerle götürüyorlar. Bayağı iyi. Baya ne gördünüz abi?